Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün okula dönüş videosu çekiyorum. Kendin Yap okula dönüş videosu olacak arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdi ilk önce hologramlı bantları kaleme kaplamakla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi şıp diye kaplanacaklar. Evet, işte kaplandılar. Böyle bir ben Eva'dan bir pati çizdim, kestim ve silikonla yapıştırdım. Siz istediğiniz şekil yapabilirsiniz. Sonra da böyle zincirli halkalardan taktım. Bunu silgiye takıyoruz. Kalemin silgisine takıyoruz. Silgili kalem olması önemli. Ve iki tane oldu. Pembeyi de böyle tüylü yaptım. Gerçekten ikisine de bayıldım. Tek kelimeyle harika. Şimdi ikinci geliyor. Şimdi sizinle kitap ayracı yapacağız arkadaşlar. Ben böyle çizgili sarı bir karton buldum evde. Bu kartonu bulabilmek için gerçekten her yeri yıktım. <laughs> Şimdi böyle cetvelle çiziyorum ve kesiyorum oradan. Delgeçle de delip üzerine böyle hazır püskül şey yapıyorum. Bağlıyorum. Zaten çok kolay. Gerçekten çok aşırı kolay oldu ve çok şık oldu bence. Ben yine buna da bayıldım. Siz de bu hilelere çok bayılacaksınız. Çok güzeller çünkü. Şimdi deneme zamanı. Bakalım gerçekten oluyor mu? Koyuyorum kitabımın arasına. Harika. Sonra şimdi hama boncuklarıyla avokado bardak altlığı yapacağız. Ben böyle ayırdım, yeşil falan, çok fazla göstermeyeceğim zaten size. Buna da isterseniz özel bir video çekerim. Böyle 3-4 tane koyuyorum. Sonra çok da uzun olmasını istemediğim için videonun hemen parmağımı şıklatarak büyüğünü getiriyorum ve buharsız ütüyle üzerine böyle bastırıyorum. Sabit tutmayın. Sabit tutarsanız yanabilir. Buharsız olsun ütünüz, içindeki suyu boşaltın mutlaka. Böyle yapıyorum ve sonra onlar ısıyla birleşiyorlar. Şimdi 3, 2, 1. Evet, gördüğünüz gibi çok şahane bir avokado oldu. Bunu bardak altlığı olarak kullanabilirsiniz. Okula ne alakası var derseniz de okulda gereken bir gereç olarak kullanabilirsiniz. Suluğunuzu koyabilirsiniz. Şimdi diğer şeyimiz de lollipop saklama şeyi. Mesela tam lollipopunuzu teneffüste yiyordunuz ve ders zili çaldı. Nereye koyacağız? Kağıda koyarsanız kağıda yapışır. Zaten bu böyle bir tane kutu aldım. Sonra zaten orada bir delik var, kendiliğinden oluşan bir delik. Oraya sokuyorum çubuğumu ve böyle gayet iyi kullanışlı oluyor. Eğer kolunuzu asmak istiyorsanız da lastik geçirin.
Şöyle geçiriyorum. Lastiği geçiriyorum arkadaşlar ve koluma takıyorum. Böyle sonra siz de şey yapabilirsiniz. Böyle elinize yapabilirsiniz. Çok kolay yapılışı. Şimdi ödev tutucu yapacağız. Bunun için kağıda silikona ihtiyacımız var. Zarfı ben kendim yaptım. İlerleyen vakitlerde onu da belki videosunu çekerim. Altına da ataç yapıştıracağız arkadaşlar silikon yardımıyla. Ardından oraya böyle yapıştırıyorum. Çok kolay zaten yapımını. Videoda zaten paylaştım. Aşırı kolay. Sonra şimdi de ödevimizi yazıp o ataçların içine koyma vakti geldi. Zarf gerçekten çok kullanışlı oldu ve arkadaşınızla da notlaşabilirsiniz. Bu da aramızda sır olarak kalsın. Şimdiki geliyor. Şimdi defter yapacağız. Çok ama çok kolay. Gerçekten burada paylaştığım hilelerin hepsi gerçekten aşırı kolay. Böyle kağıdı ortadan ikiye kesiyorsunuz. İki tane kağıda ihtiyacınız var bu boyutta yapacaksanız. Eğer daha büyük yapacaksanız daha çok kağıda ihtiyacınız olacaktır. Ama bence bu tam ideal boyuttur diye düşünüyorum. Böyle kağıdı şey yapıyorsunuz, ortadan ikiye katlaya katlaya gidiyorsunuz. En sonunda bu bölümde bunu artık kesmiyorsunuz. Kenara koyuyorsunuz. Sonra birazdan da iç içe koyacaksınız zaten onu. Göreceksiniz. Siz de kesmeyin diyorum orada da. Sonra böyle işte oluyor, bir sürü yapıyorum. Hepsini birleştirip zımbalıyorum. Ama şuna dikkat etmelisiniz ki zımbayı, burada bir kamera düşüşü yaşadım her zamanki gibi. Böyle zımbayı defterin dışında zımbalayın. Eğer içinden zımbalarsanız zımbanın uçları dışa denk gelecektir ve çok kötü gözükecektir. Yani yine de sizin tercihiniz ama benden size söylemesi. Şimdi üzerine kendim yaptığım ve arkadaşımla yaptığımız stickerlardan yapıştırıyorum ve böyle bir sürü defter yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz de. Bu arada bunu seslendiriyorum. <laughs> Yani video çekerken yapmadım. Bayağı bir zamanımı aldı. Kaç saattir <laughs> video çekiyorum. Böyle lamalı yapabilirsiniz. Gökkuşaklı yapabilirsiniz. İstediğiniz renkli yapabilirsiniz. Gerçekten harika defterler oluyor. Şimdiki hilemiz ise kızlara gelsin.
Evet, böyle normal sıkıcı bir tokamız var. Böyle daha güzel olmasını istiyorsak üzerine böyle 3 tane çiçek yapıştıracağız. Böyle papatyalarım vardı benim önceki tokalarımdan çıkardığım. Onları silikon yardımıyla yapıştırmaya çalışıyorum. Ama silikonu nereye koyacağımı bilemediğim için elimde kalıyor bir anlık. Onda hemen çözüm buluyorum ama. Sonra arkadaşlar üzerine bir tane daha papatya yerleştiriyorum. Toplamda 3 tane papatya yerleştiriyorum ve hepsi gerçekten çok şahane oluyor. Şimdi deneyeceğiz zaten. Sizler de göreceksiniz. Evet, burada izliyoruz. Üçüncüyü de yapıştırdım. Artık papatyalarım hazır. Çok güzel oldular. Muhteşem ötesi oldular. Ben bayıldım. Saçta da duruşu böyle. Gerçekten çok güzel.